Güzel bir aşk yapacağım yapacağım. Aşkımın adını alacağım alacağım. Sen de gel şu şeklim.
Merhaba sevgili seyirciler, ben Serkan Aşkan ve Amerika'da Yaşıyoruz'a hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Kent Erickson'la ikinci bölümümüzü yayınlıyoruz korona konuşmasında ve çok farklı sorular sorduk doktorumuza. Bir, e, korona kapan bir hasta tekrar kapabilir mi grip veyahut da nezle gibi? A B D Başkanı Donald Trump yeterince önlem aldı mı bu korona savaşında? Ve bu sorulara çok güzel cevaplar verdi doktorumuz. Her zamanki gibi benim ortağım Erdem Selimoğlu da katıldı bu programa ve sorularına şeref kattı. İzleyelim bakalım.
Benim bir iki diğer sorum da bu. Amerika'da koronavirüse karşı yürütülen mücadele hangi seviyededir ve yeterli görüyor musunuz bu mücadeleyi?
Yani ilk başta e, çok hani ciddiye almadılar demeyeyim ama yani e, çok hızlı bir e, şeye giremediler burada. E, yani sanki gelmeyecekmiş gibi biraz daha çok halkı hani rahatlatmaya yönelik bir e, davranış şeyleri oldu. E, anladığım kadarıyla bu son e, SARS zamanında ve bir takım işte bu çıkan kasırgalar zamanında e, bazı acil e, tedarikleri e, kullanılmış. İşte maskeler falan, bazı emergency supply'lar kullanılmış ve e, yerine yenileri konmamış. Yani Amerika aslında biraz hazırlıksız yakalandı buna. E, pek anladığım kadarıyla beklemiyorlarmış. E, okyanusu her ne kadar şey gibi de görseler uçak denen bir şey icat edildi sonuçta. <laughs> Yani e, virüsün gelmesiyle beraber yayılması, özellikle daha çok kozmopolit yerlerde, New York gibi yerlerde e, çok hızlı yayıldı. E, hastaneler buna yetişemediler, e, şey yapamadılar. E, ölüm oranları bayağı yüksek oldu. E, fakat şu anda biraz geç de olsa güzel organize oldular. Yani e, işte değişik ülkelerden değişik fiyatlara e, internette de gördüğünüz gibi maskeler tedarik edildi, ventilatörler alındı. E, bazı huzur evleri boşaltılıp komple korona hastanesi getirildi. Bazı hastanelerin yoğun bakımları sadece korona ünitesi haline getirildi. E, ve bunu kademe kademe yaptılar. Yani eğer işte şu kadara kadar e, rakamda hasta olursa şayet şu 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 hastane e, açık kalacak. Eğer şu rakama kadar çıkarsa işte sarı zon, turuncu zon, kırmızı zon adlandırdılar. E, o zaman işte ilave falanca falanca yerler çevrilecek ve hastane haline getirilecek gibi. E, ilave bir takım yani e, daha da kötüye giderse ne yaparız planları hazır. Plan B, C, D hazır şu anda. E, işte social distancing dediğimiz yani sosyal mesafe olayı, maske olayı e, burada da bayağı şey yapıldı. E, işte burada pek marketlerden evlere e, Servis olayı yoktu. Herkes yani bir ekmek almak için bile arabaya binip yani bir iki kilometre giderdi yani. Şimdi o servisler bayağı çoğaldı. İnsanların bayağı da hoşuna gitti. Artık herkes internetten giriyor. İşte iki ekmek, bir süt, bir gazete vesaire order ediyorlar. Getirip kapıya bırakıyorlar. İşte beş dakika sonra millet kapıyı açıyor. İşte o havalanmış olan paketini alıyor filan. Bu tabii biraz burası için değişik bir konsept. Yani Türkiye'de çok alışkın olduğumuz, yani tabii canım zaten hep öyle değil midir dediğimiz bir şey ama burada yoktu o sistem pek. Şimdi tabii güzel bir şekilde geldi. Yeni bir iş sahası açılmış oldu. Ve insanların da hoşuna gitti. Zaten her şeyi bilgisayardan almaya eğilimliydiler. İşte, işte kılık kıyafeti şuydu buydu filan derken artık belli ki yani market alışverişleri de artık internetten ve de kapıya getirme usulünde olacak. Yani öyle bir gelişme var burada.
Evet doktor bey, çok sağ olun. Benim sorum şu. E, korona kapan bir hasta e, tekrar kapma şansı var mı? Virüs veyahut da grip gibi.
Maalesef böyle vakalar görüldü. Ee, özellikle Çin'de bu çıktı. Ee, yani işte ikinci dalga denen olay Çin'de anladığım kadarıyla şu anda var. Yani her ne kadar e, biz kapıları açtık, biz tedavi ettik herkesi, e, işte artık biz e, evden çıkabilirsiniz dedik insanlara deseler de e, bir ikinci e, dalga şu anda Çin'de yaşanıyor ve bazı e, insanların iki defa negatif testi çıkmış olmasına rağmen sonradan pozitife döndüğü e, görülmeye başlandı. Onun için e, ilk başta bu böyle elli elli, yüzde elli, yüzde elli, işte bilim adamlarının yarısı immünite yapar, yarısı yok yapmaz filan derken e, şimdi artık yani umarız verir bağışıklık ama bağışık olmayanlar da var deniyor. Zaten bu virüsün bildiğiniz gibi yani e, zarının üzerinde bunların değişik şekilleri var. Virüslerin çeşitleri o şekilde şey yapıyor. Bunun da üzerinde böyle sanki işte kraliçe taçı gibi bir görüntü yapan protein şeyleri olduğu için buna korona deniyor. Eğer oralarda en ufak zaten bir mutasyon olur, bir değişiklik olursa komple bambaşka bir virüs haline gelecek ve e, bizim immün sistemimiz onu hiçbir şekilde algılamayacak. Aa, başka bir şey geldi vücuda deyip böyle bakacak. Yani o yüzden immünite zaten her an kaybolabilecek bir şey bu tip virüslerde. Bir de yani virüsü alıp da iyileşen insanların ne kadar buna immün olduğu şu anda kesin değil, tam bilinmiyor. Yani çoğunlukta immün olduğu kabul ediliyor teknik olarak ama maalesef var var insanların tekrar hasta olduğu.
Evet Profesör Erickson, e, son programımızda çıktığınızda e, herkesin maske takması lazım dediniz ve çok doğru bir yorum oldu bu. E, ama o zamanlar e, A B D devleti ve Donald Trump e, sadece sağlık sektöründe çalışanlar ve elliden üstü olanlar maske takma e, şartı koymuştu. E, şu anda çok farklı. Herkesin maske takması lazım alışverişe giderken veyahut da parklara giderken. E, yorumunuz var mı bu konuda?
Yani iyi ki doğru bir e, tavsiye vermişim diyorum. <laughs> Yani baktığınız zaman değişik çalışmalar tabii artık internete çıkmaya başladı. Mesela Çin işte çalışma. Virüsü böyle çok güzel kameralarla görüntüleyebilmişler. Ve de bir kişiyi koymuşlar odanın içine, hapşurtuyorlar, öksürtüyorlar ve virüsün hangi ne kadar küçük damlacıkların üzerinde olabildiğini, ne kadar uzağa gidebildiğini hepsini bunların şey yapmışlar, bilgisayarda şemalandırmışlar. Yani bu bir damlacık enfeksiyonu. Bu hava yoluyla ulaşan bir şey. E, tabii yani katı yüzeylere düşüp orada da kalabiliyor ama yani en riskli olduğu yer havada olduğu zaman. E, yani kalabalık yerlerde maske takmak bence gerekli. E, çünkü virüs o kadar zeki değil. Bakıp da aa bu doktor, bu normal insan gibi bir ayrım yapmıyor. Yani etrafınızda eğer birisi hapşuruyorsa ya da öksürüyorsa ve bu eğer koronaysa oradaki herkese bu e, virüs saldıracak. Çünkü havayla beraber. Yani e, yıllardan beri de bilinen bir şeydir bu. Mesela işte tüberküloz hastanelerinde filan e, bu bir nevi kuraldır. Hastayla orada oturursanız şayet, odada kaç metre uzakta olursanız olun, on beş yirmi dakika eğer kaldıysanız o odanın içinde kapma ihtimaliniz çok yüksek. E, ama diyelim ki yanınızdan birisi geçti, sadece bir merhaba merhaba dediniz, geçtiniz gittiniz. Çok düşük bir ihtimal o yani, ama yine de işte bu Amerika'da altı feet denen, yani Türkiye'de işte iki metreye denk gelen bir mesafe biraz daha hani güvenli mesafe kabul ediliniyor. Böyle bir yani şey için, yani bir herhangi bir orada buradaki karşılaştırma için, ama oturup da bir yarım saat, bir saat sohbet edeceksiniz birisiyle, o zaman o iki metre biraz kayboluyor. Çünkü aynı odanın içerisinde o hava her tarafta dolaşıyor ve size gelebiliyor. Yani maske şu anda yani insanların iki tane korunma yöntemi var şu anda bence. Biri ellerini yıkamak, bir de maske takmak. Onun dışında bir de immün sistemi kuvvetli tutmanın dışında, ki onun da çok garantisi yok yani işte vitamininiz falan, ama yani hani herkesin immün sistemi farklı. Ama yegane objektif olarak söyleyebileceğimiz iki koruma yöntemi, birisi maske, birisi
Son bir sorum var aslında. Bir, siz biraz önce değinmiştiniz biraz buna.
maske.
Hani bu hastalığın pik yapmasıyla ilgili. Benim sorum da şöyle. Hastalık hani Amerika Birleşik Devletleri'nde ne zaman zirve yapar? Ve sizce hayat ne zaman normalleşmeye başlar? Hani
Çok güzel bir soru. Ee, şimdi peak ne zaman yapar? E, buradaki yani otoritelerin e, tahminlerine göre söyleyeyim. Mayıs ortası ya da sonu gibi e, peak yapması bekleniyor. Ya da işte biraz daha önce peak yapıp oralarda biraz azalması bekleniyor. Ama mesela okulları buradan internet üzerinde yaptılar ve e, işte en son bir iki gün önceki gelen e-maillere göre e, bu sene e, okullar önümüzdeki seneye kadar fiziki olarak açılmayacak dendi. Yani teorik olarak Mayıs gibi bekliyoruz ama e, buradaki e, şeyler e, yani okullarda e, bazı doktor ofislerinin telemedicine şeklinde video olması, virtual olması e, bunlar devam ediyor. Yani bu sene sonuna kadar e, bu önlemleri kaldırmıyorlar. E, Onun dışındaki ikinci sorun neydi? Kaçırdım onu.
Ee, hayat sizce ne zaman normale döner?
Evet, e, tahmin ediyorum normal bizim eski normal olmayacak. Anladığım kadarıyla normalin tanımı galiba değişecek. Hani bazı olaylar olur ya dünyada deriz, aa, bu dünya eski gibi eskisi gibi olmayacak, abi, farklı bir dünyaya yarın e, uyanacağız deriz. E, tahmin ediyorum bu korona da o olaylardan birisi. E, yani birçok e, değişiklikler oldu dünyada ve bunların e, bazıları kalıcı tahmin ediyorum. Yani bu evden çalışma olayı, bazı şeylerin online olması, bazı şeylerin ya da çoğu şeyin dijital olması, bunlar pek gidecek gibi gözükmüyor. Bunlar artık yeni normalimizin parçaları. Onun için bunlara alışmakta fayda var. Bazı şeylerin, tabii her şeyin iyi ve kötü yanı vardır. Ve bazen de bir takım değişimler için ortamlarda, toplumlarda büyük sosyal olaylar olması gerekir. Bu da tahmin ediyorum bazı değişiklikleri yapmak isteyen insanlar için iyi bir fırsat. Bazı şeylerin değişmesi bekleniyor. Normale dönmemiz herhalde yani işte bu sene sonu gibi falan desek değişik bir normal halinde bir normalleşme herhalde olur. Bu işte kışın bu koronanın tekrar gelip gelmeme durumuna göre bunu göreceğiz hep beraber.
Evet doktor bey, özel bir e, soruyla kapatacağım bu programı. E, birincilikle işten yeni bir promosyon almışsınız. Tebrikler bu arada. İkinci olarak da e, kızınız yeni Türkiye'den gelmiş. E, çok mutlu şeyler bunlar. Yorumunuzu alabilir miyiz acaba?
Kızım Türkiye'deydi. E, fakat tabii bu olaylardan sonra e, geri dönmek istedi ve e, o geldi. İşte en son gelen uçakla <laughs> geldi. E, şu anda burada. Ona çok sevindik. Bütün aile beraberiz. E, bir de e, e, asistan profesörlüğüm e, onaylandı. E, yaptığım e, çalışmalar, araştırmalar, e, makaleler, e, kitap e, bölümleri, yazıları e, sonra bir profesörlük olarak e, geri dönmesi güzel bir şey oldu. Ee, onun dışında korona ile beraber yaşamaya devam ediyoruz. <laughs>
E, işte profesörümüzün yorumlarını duydunuz. E, bu korona işi tarihte görülmemiş bir şey. Onun için herkese Allah yardımcı olsun diyorum. Şu anda e, sosyal olarak biz e, çok burada da Türkiye'de de dünyada da çok bunaldık diyebilirim rahat bir şekilde. E, ama bitecek her şey gibi bu da bitecek. Şu anda sağlıklı kalın, bizde kalın. Subscribe yapın, yorumlarınızı e, kanalımızda yapın. E, like'larınızı yapın. Biz yeni bir kanalız. Her, her programda <laughs> söylüyorum bunu ama rakamlarımız artıyor ve e, profesörümüze e, bin kere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o da bu programa gerçekten bir gündeme getirdi. E, bir dahaki sefere kadar ben Serkan Aşkan, AmerikadaYaşıyoruz'u izlediğiniz için çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Güzel bir aşk yapacağım yapacağım. Aşkımın adını alacağım alacağım. Sen de gel şu şekil.